Hey kızlar, siz de sıkılmadınız mı bu çizgi filmi izlemekten? Değiştirin artık.
Aa, Çapom konuştu. Vallahi o konuştu. Ay, konuşan kediler gibi.
Ne var bunda kızlar? Kediler konuşabiliyorsa köpekler her türlü konuşabilir. Niye şaşırdınız ki?
Ne konuşuyorsunuz kızlar kendi kendinize ya?
Babişko, biz değil, Çapo konuşuyor. Evet Babişko, az önce konuştu.
Ya arkadaş, bunlar ailece kafayı yemiş ya. Benim konuştuğuma inanmıyorlar. Manyak mıdır nedir canım?
Akıl var, mantık var kızım. Köpek konuşur mu hiç? Şu saçma sapan videoları izliyorsunuz, o yüzden böyle oldunuz ha.
Sizin muhabbetiniz çekilmiyor arkadaş. Ben balkondan milleti izlemeye gidiyorum. Dur hele balkondan bakayım neler oluyor aşağıda. Ana, yan komşuya misafir gelmiş. Şu muhasebeci Cevdet değil mi? Elinde elmayla eve gidiyor. Şu küçük kediye de uyuz oluyorum. Bir yakalasam ısırırım valla.
Çap gel oğlum, mama vereyim.
Allah! Mama veriyor mama.
Acıktın mı sen oğluşum? Hadi gel sana mama vereyim. Gel.
Ulan bu gerçek annemden daha iyi. Ne güzel her gün yemek veriyor. Oh, yan gelip yatma zamanı da geldi.